Merhaba gençler. Bugün 17. deneme Türkçe sorularını cevaplamak için burada bulunuyoruz. Birinci sorumuz sözlükte söz sanatları ile alakalı bir soru. Yukarıda mübalağa, intak ve teşbih sanatının tanımlarını vermiş ve aşağıdakilerden hangisinde bunlardan birine yer verilmemiştir diyor. Bursa şıkkına baktığımızda durgunlaşıp engin silinirken kırışıklıklar, oklar gibi fışkırmada her yandan ışıklar derken abartma sanatını, C şıkkında akıl ersin, ermesin sevdama, senden yanayım dedi yeşeren dal senden yana derken dalı konuşturduğu için intak sanatına, Denizli'de mevsim gibi süslenmiş Emirgan çınaraltı, düştüğüm yollar gibi sonsuzdur benim tasam derken tasayı yollara benzettiği için bir benzetme yapılmış. Adana şıkkında bu sanatlardan herhangi birine yer verilmemiştir. İkinci sorumuz, bu cümlelerde altı çizili sözcüklerin eş seslilerinin sözlük anlamı aşağıda verilmiştir diyor. Cümlelerde bana sorarsanız bu devir nasihat devri olmaktan çıktı derken devir zaman anlamında, kurbağa karada da soluk alır suda da derken kara toprak parçası anlamında, demirin tozu ve pası gözlerimize dolmuştu derken pas kimyasal bir tepkime anlamında, 55 yaşındaki şoför derken yaş zamanın geçmesiyle birlikte aldığımız durum anlamında kullanılmıştır. Şimdi bunların ses anlamlarının sesteşlerine baktığımızda devir, pas ve karanın yukarıdaki tanımlarda sesteşi verilmişken yaş kelimesinin sesteşi verilmemiş. Yine aynı şekilde doğuştan beri geçen bir yıl, birim, ölçü yukarıdakiyle aynı anlamda kullanıldığı için sesteş değildir. Doğru cevabımız Denizli'dir. Üçüncü sorumuz, biliyorsunuz sözcükler başka anlamlara da geliyor. Sözlükte çok anlamlılık konusu diyoruz. Burada en ince ayrıntılara kadar dikkatli bir şekilde çözmemiz gerekecek bu soruları. Sarmak sözcüğüyle ilgili 5 tane anlam içeriği verilmiş sözlükten ve buna göre aşağıdaki anlamlardan biriyle kullanılmamıştır diyor. Bahçeden, A şıkkında bahçeden topladığımız üzüm yapraklarıyla annem dolma sardı derken kağıt veya bir bitki yaprağıyla dürmek anlamında kullanılmış sarmak kelimesi. Bursa şıkkında kadınlardan biri yünü iplik yapıyor, diğeri de ipliği sarıyordu derken yumak yapmak anlamında kullanılmış. Denizli şıkkında geçen yıl diktiğimiz asma çardağı iyice sardı derken çevresini çevirmek, çepeçevre dolanmak, çevrelemek anlamında kullanılmıştır. Ceyhan şıkkına geldiğimizde salonu temizleme işini yine bana sardılar derken başına bela etmek anlamında kullanılmış. Yukarıda böyle bir anlam verilmediği için doğru cevabımız Ceyhan'dır.
Dördüncü sorumuz yine bir sözel mantık sorusu. Yukarıda bununla ilgili bilgiler verilmiş ve bununla aşağıdaki tarihlerin hangisinde doğruya verilmiştir diyor. Bir zaman yolculuğuna çıkıyor. Burada Marty Süveyş kanalını Kiel kanalından önce görmüştür dediği için Denizli şıkkı otomatik olarak eleniyor. Çünkü Süveyş'in önce Kiel'in sonra olması gerek. Marty Kiel kanalının açılışından önce ve sonra yolculuk yapmıştır diyor. Demek ki Kiel kanalı sonda ya da başta olamaz, ortada bir yerde olmak zorunda. Çünkü Kiel'den önce ve sonra yolculuk yapması gerek dediği için Adana ve Ceyhan şıkları da otomatik olarak gidiyor. Doğru cevabımız buradaki bilgilere bakarak Bursa sıralaması olacak idi. Beşinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez diyor. Deyimler sözlerimizin anlaşılmasını kolaylaştıran, anlamlarımızı renklendiren ve dakikalarca konuşarak ifade edebildiğimiz fikirleri bir çırpıda dile getiren kalıplardır diyor. Ve bundan sonra devam ediyor. Örneğin diyor, genç ve deneyimsiz biri için ağzı süt kokmak deyimini kullanırız. Acemi anlamında. Çok yorulup güçsüz, dermansız kaldığında ayaklarına kara sular inmek, yorgunluk anlamında. Bir yerden hiçbir canlı varlık bulunmadığında ise incin top oynuyor, aşırı derecede sessiz anlamındaki deyimi kullanırız. Oysa saçını süpürge etmek deyimi buradaki boşlukların herhangi birine gelebilecek bir deyim değil, çok emek vermek, çaba harcamak anlamında kullanılan bir deyimdir. Altıncı sorumuz, buna göre aşağıdaki atasözlerinden hangisi yukarıdaki metinde bulunan altı çizili cümleyi desteklemez diyor. Atasözlerimiz biliyorsunuz kalıp ifadelerdir ve bir toplumun, bir ulusun düşüncesini, yaşayışını, inancını, gelenek ve göreneklerini, topluma ait olan bazı bilgileri gösterir. Burada akacak kan, Bursa'da akacak kan damarda durmaz derken inanç ve kaderden bahsediyor. İnancımıza göre öleceksek, zamanı geldiyse öleceğiz manasında. Yapılacak iş mutlaka o kadere göre yapılır manasında. Ceyhan şıkkında kız beşikteyken çeyiz sandıktadır derken bizim geleneğimizde kız çocuğu doğduğunda onun çeyizi de yapılmaya başlanır. Bu bir geleneği ifade eden atasözüdür. Denizli şıkkında kısmet ise gelir Hint'ten, Yemen'den, kısmet değilse ne gelir elden derken yine bir kadercilikten bahsediyoruz, inançtan bahsediyoruz. Oysa Adana'daki son pişmanlık fayda vermez. Buradaki ifadelerden hiçbirisine uymayan genel bir ifadeyi gösteren atasözüdür.
Yedinci sorumuz yine bir görseli yorumlamakla alakalı bir soru. Burada görselde bir takım ihracat ithalatla ilgili, balık ihracatı ve ithalatı ile ilgili bilgiler verilmiş. Bu görselden hareketle bu bilgilerden hangilerine kesinlikle ulaşılır diyor. Şimdi birinci maddedeki su ürünleri ihracatı 2018 yılında 2017 yılındakine oranla artış göstermiştir diyor. Evet, görsele bakarsak 2017 yılında 156.580 iken 2018 yılında 157.659'a yükselmiş ve parasal anlamda da 2017'de 851 milyon dolarken 2018'de 985 milyon dolara çıkmıştır. Bu kesinlikle söylenilebilir. İkinci şıkkımızda Avrupa'daki kişi başı balık tüketimi Türkiye'ninkinin 5 katıdır diyor. Hayır, Türkiye 5 iken Avrupa 24 kilogramdır diyor. 5, 24, 5'in 5 katı değildir. Buna ulaşılamaz. Üçüncü maddemizde levreğin en çok ihraç edildiği ülkelerden biri Japonya'dır diyor. Bu bilgiye de yine kesinlikle ulaşılmıyor tablodan. Dördüncü maddeye geldiğimizde en fazla balık ihracatı Hollanda'ya yapılmaktadır diyor. Evet, Hollanda'ya zaten tabloya baktığımızda Hollanda'nın en başta olduğunu göreceksiniz. 22.818 ile, pardon 18 ile Hollanda'nın en başta olduğu görülür. Doğal olarak 1 ve 4'e kesinlikle ulaşabileceğimiz maddeler olarak görebiliriz. 8. sorumuz bir görselle alakalı soru. Oldukça da kolay bir soru. Bu görsele bakarak aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenemez diyor. Şimdi görsele baktığımızda ayaktaki adamlardan birinin elinde tespih bulunduğunu görebiliriz. Oturan adamın ayakkabılarını çıkardığını görebiliriz. Başının üzerinde sepet taşıyan adamın ayakkabılarının olmadığını da görebiliriz. Ama çocuğun yanındaki eşek aç olduğu için adamın elindeki yiyeceklere bakmaktadır. Yani eşeğin yiyeceklere bakıp bakmadığını ya da nereye baktığını ve bunu açlıktan dolayı yapıp yapmadığını kesinlikle görsele bakarak ulaşamayız. Dokuzuncu sorumuz yukarıda açıklamaları verilmiş tırnak işaretinin kullanımıyla ilgili ve bu kullanımla ilgili yanlışlık yapıldığını söylüyor. Başka bir kimseden veya yazıdan alınmış sözlerin başına ve sonuna konduğu, özel olarak vurgulanmak istenen sözlerin tırnak içine alındığı, cümle içerisindeki eserlerin ve yazıların adlarının bir bölümlerinin başlıklarının cümle içine, tırnak içine alındığına dair metin maddeler verilmiş ve aşağıdaki metinde de bu maddelere örneklendirilme yapılmış. Ceyhan şıkkına baktığımızda Robin Sharma'nın Ferrari'sini satan bilgesini mutlaka okumalısın diyor. Fakat son maddemizde bu eser isimlerinden sonra gelen ekler tırnak işareti dışına yazılır ve tırnak işareti dışında kullanıldıktan sonra da kesme işareti kullanılmaz. Bilgeden sonrası Ferrari'sini satan bilge tırnak işaretini koyacaktı. Sini ekini de tırnağın dışına alması gerekiyordu. Buna göre bir yanlışlık yapılmıştır yukarıdaki son maddeye istinaden. 10. soruya geldiğimizde 10. sorumuz yine bir yazım yanlışıyla alakalı bir soru. Gün ve ay adlarının yazımıyla alakalı olarak biz biliyoruz ki gün ve ay adlarının önünde herhangi bir tarih varsa büyük başlar, tarih bilgisi yoksa küçük yazılması gerekir. Bunlardan hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Birinci cümlemize baktığımızda herhangi bir yazım yanlışı yok. İkinci cümleye baktığımızda 2020 yılında ziyaret etmeyi planladığım Göbekli Tepe en iyi Nisan ayında geziliyormuş derken Nisan kelimesi, Nisan ayı kelimesi küçük yazılacaktı çünkü önünde herhangi bir belirli bir tarih yok. Üçüncü cümleye geldiğimizde bu yılki Kayısı Festivali 10 Ağustos Salı günü derken önünde kesin bir tarih bildirildiği için Salı kelimesi büyük başlamalıydı. Yine burada da Salı kelimesini büyük yazacaktı. Yazım yanlışı yapılmış. 2 ve 3. cümlelerimizde yazım yanlışı vardır. 11. sorumuz aşağıdaki dizelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diyor. Şıklara baktığımızda A şıkkında sahilden uzaklaşan yüce dalgalar aşan beyaz kanatlı gemi derken uzaklaşan ve aşan kelimeleri sıfat fiil. B şıkkına geldiğimizde şimdi bocalayarak götürüyor pek uzak bir yere sevdiğimi derken bocalayarak zarf fiil, sevdiğimi adlaşmış sıfat fiil. C şıkkında dilerim ki şu deniz korkusuz, tehlikesiz, geçilen bir yol olsun derken geçilen bir yoldaki geçilen sıfat fiil. Denizli şıkkında herhangi bir fiilimsi kullanılmamıştır. 12. sorumuz bir paragraf ve bu paragrafta kullanılan sıfat fiil kullanılmamıştır diyor yine paragrafla ilgili. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır diyor. Kullanılmıştır diyor, pardon. A şıkkında işleyen demir pas tutmaz derken işleyen kelimesi sıfat fiildir. İşleyen demir. Bursa, Ceyhan ve Denizli şıklarına baktığımızda sıfat fiil yok. Bursa'da taşınca derken zarf fiil kullanılmış. Denizli'de yine baka baka derken zarf fiil kullanılmış.
Ceyhan'da yeme derken de isim fiil kullanılmış ama sıfat fiil sadece A şıkkında kullanılmıştır. 13. sorumuz yine öznellik nesnellikle alakalı bir soru. Aşağıdaki açıklamaya göre, bu açıklamaya göre aşağıdaki metinlerden hangisinde öznel bir anlatıma başvurulmuştur diyor. Adana, Bursa ve Denizli şıklarını okuduğunuzda herhangi bir öznellik ifadesi veren sözcük yok. Oysa Ceyhan şıkkına baktığımızda Altıeylül Belediyesi tarafından kuruluş haftası münasebetiyle Balıklı Mahallesi'nde milli sporcumuz ve gurur kaynağımız olan ve 7'den 70'e herkesin sevdiği, 7'den 70'e herkesin sevdiği ifadesi bu parçamızı öznelleştirmiştir. Çünkü bu kişiden kişiye göre değişebilir. Birilerinin çok sevdiği birisi olabilir ama belki de bunu ben ya da herhangi birisi sevmiyor olabilir. Bu ifademiz cümleye öznellik ifadesi katmıştır. Doğal olarak doğru cevabımız Ceyhan'dır. 14. soruya geldiğimizde bu metindeki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bir de tanımlama yapılmıştır. Evet. Duygu nedir sorusunun tanımı yapılmış. Duygu belirli nesne, olay veya bireylerin insanın iç dünyasında uyandırdığı izlenimlere duygu denir diyor. Bir tanım cümlesidir. İkincide ihtimal anlamı vardır. Evet, duygularımızın altında yatan düşüncelerimizi sözcüklerle ifade etmeyi öğrenmek ve yönetebilmek, ne hissettiğimizi anlamamıza yardımcı olabilmektir. Olamayabilmektir de olabilir. Bu bir ihtimal ifadesi. Ebilmekten de zaten anladınız. Bu bir ihtimal cümlesiydi. Denizli'de dördüncü cümlede bir koşul anlamı vardır. Dördüncü cümleye baktığımızda olumsuz duygulardan kaçmak ya da onları yok saymak yerine neden böyle hissettiğimizi anlamaya çalışırsak bu duyguların azalmasına yardımcı olabiliriz diyor. Bunlara yapmaya çalıştığımız zaman koşul bu. Bu duyguların azalmasını nasıl sağlayabiliriz? Hangi şartla sağlayabiliriz? Onları yok saymak yerine ne hissettiğimizi anlamaya çalışarak bir koşula bağlıdır bu duyguyu yok etmek. Bir koşul cümlesidir, evet. Üçüncü cümlemize geldiğimizde bir şaşırma anlamı vardır. Üçüncü cümlemizde herhangi bir şaşırma anlamı yok. İçinde bulunduğumuz duruma göre olumlu ya da olumsuz duygular içinde olmak normaldir ve önemli olan ne hissettiğimizi fark edebilmektir ifadesinde herhangi bir şaşırma anlamı yoktur. Doğru cevap Ceyhan'dır. 15. sorumuz sıralama, anlamlı ve kurallı bir sıralama cümlesiydi. Burada zaten 5'in yüklem olduğunu ve cümlenin sonunda olduğunu hepinizin bulması, bilmesi gerekiyor. Bırakmazlar ifadesi. Anlamlandırdığımızda cümleyi başkalarının yolunda yürüyenler ayak izi bırakamazlar. Cümle anlamlı şekliyle böyle olacaktı. Doğal olarak baştan 3. sırada 6. kelimemiz, 6 numaradaki kelimemiz yürüyenler ifadesi olacaktı. Ve doğru cevabımız Denizli.
Bu parçanın dil ve anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Üçüncü kişi ağzıyla yazılmıştır. Biz biliyoruz ki o ve onlar olaya dahil olmayan, olayı gözlemlemesinde bulunan o ve onlar sözcüklerinin kullanıldığı, şahısların kullanıldığı ifadeler üçüncü kişi ağzıyla anlatımdır. Evet, bu parçaya baktığımızda tamamında bir gözlemlemeyle üçüncü kişi ağzıyla yazıldığını görüyoruz. Betimleyici ifadeler kullanılmıştır. Evet, kırmızıyla çizdiğimiz yerlere bakarsak Bristol kanalının yakındaki Güney Galler'in ağaçlarla çevrili dar ve karanlık yolunda koyu bir sis, girdaplar oluşturarak geziyordu. Yol, karanlık ve dar bir mevkide kıvrılıyor, geniş ve gösterişli bir bahçenin gerisinde yükselen üç katlı şık bir evi ardında bırakarak devam ediyordu derken kelimelerle resim yapma sanatını kullanmış ve zihnimizde bunları canlandırdığı için bir betimleme yapmıştır. Yansıma sözcüklere yer vermiştir. Evet, havlayan kelimesindeki hav kelimesinin biz tabiat taklidi bir ses olduğunu biliyoruz. Oysa herhangi bir benzetme yapılmamıştır. Doğru cevabımız Bursa'dır. 17. sorumuz yine bir görsel ifade sorusu. Buna göre aşağıdaki görsellerden hangisi pürizm sanat akımına örnek olarak gösterilemez diyor. Şimdi burada pürizm sanat akımının ne olduğunu anlatmış. Kübizme karşı oluşan bir sanat olduğunu ve bu sanatın özelliğinden bahsetmiş. Neymiş pürizm sanatının özelliği? Biçim bir anlatım aracı değildir. Bu yüzden yalın bir şekilde ifade edilmelidir. Şişe ağızları ve borular gibi dairesel nesneler en fazla kullanılan figürler olurken eserlerde siyah, beyaz, gri ve yeşil tonlar ağırlıklıdır. Şimdi bu ifadelere baktığımızda Adana şıkkında dairesel ve şişelerin olduğunu, dairesel ifadelerin olduğu ve renk tonlarının buna uyduğunu görürüz. B şıkkında da yine aynı şekilde şişelerin olduğunu, dairesel ifadelerin olduğunu ve renk tonlarını ve Denizli'de de yine aynı şekilde şişelerin, şişe ağızlarının ve renk tonlarının buna uyduğunu görüyoruz. Oysa Ceyhan şıkkına baktığımızda şişe ağızları ve şişelerin kullanılmadığı ve renk tonlarının da daha açık ve maviye yönelik olduğunu gördüğümüz için bu akıma uymayan şıkkın Ceyhan şıkkındaki resim olduğunu anlayabiliriz. 18. sorumuz yukarıdaki parçaya anlama uygun olarak örneklendirilmiş bir metindir diyor. Yukarıda denemenin tanımını yapmış. Deneme bir konu üzerinde yazarın kesin yargılara varmadan, kanıtlama amacı gütmeden kişisel görüşlerini ifade ettiği yazı türüdür diyor. Şimdi Adana şıkkına baktığımızda gemilerde haberleşmek için bazen bayrak asma yöntemi kullanılır diye devam eden ve bununla ilgili bilgi verdiği için bu bir makaleden alınmıştır, bir makaledir. Ceyhan'a geldiğimizde yine aynı şekilde bilim fen konularıyla siyasal ve ekonomik toplumsal konuların açıklayıcı ve yorumlayıcı niteliği olan gazete veya dergi yazarına makale denir derken makalenin ne olduğundan bahsederek yine bir makale yazısından alınmıştır.
Denizli şıkkında benim gençliğimin daha önceki çocukluğumun gençliğime dönüştüğü yıllarla başlayan şıkkın bir anıdan alındığını görüyoruz. Bir anı metni. Oysa Bursa şıkkımız yukarıdaki tanıma da uygun olan bir deneme türünden alınmış şıktır ve Bursa denemedir. 19. soruya geldiğimizde bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi Bursa'ya baktığımızda yazar olayın kahramanlarından biridir. Evet, bir yazar kendisine ait olan birinci kişi ağzıyla ilgili bir anısından bahsettiği için direkt kahraman. Ceyhan şıkkında gerçekleşebilir bir olay anlatmıştır. Evet, günlük hayatta karşımıza çıkabilecek olan herhangi birimizin hayatına ait olan bir parçayı görebiliyoruz. Denizli şıkkında mekan betimlenerek anlatılmıştır diyor. Kırmızıyla çizdiğimiz yerlere bakarsak o küçük ev, alçak tavanlı mutfak, dar uzun koridor, küçük kare biçimindeki oda, kocaman koltuk ifadelerinin yine sözlerle yapılmış bir resim sanatına uygun olarak zihnimizde canlandırılan bir görsel ifadesi oluşturuyor. Doğal olarak bir betimleme de yapılmıştır. Zaman belirgin değildir diyor. Tamamen hayır. Burada zaman soğuk kış akşamlarından bahsettiği için zamanımız da var. Adana şıkkı söylenemez. Doğru cevabımız Adana olacaktı. Son soruya geldiğimizde bu metnin başına aşağıdaki cümlelerden hangisi getirilmeli diyor. Tabii metni okuyup anlamlandırmak gerekiyor. Burada metni okuduğumuzda özellikle kırmızıyla çizdiğim kelimelere dikkat etmenizi isteyeceğim. Çünkü yuvarlak, bereket, bizde nar bereketi temsil eden bir meyvedir. Ve aynı zamanda tabii en önemlisi bin çokluk. Yani içerisindeki maddelerden dolayı bin çokluk ifadesi nar meyvesinden bahsedildiğini göstermiş. Nar doğal olarak Adana'daki elma, Bursa'daki başak ve Ceyhan'daki ceviz ifadeleri buradaki açıklamaya uygun olmadığı için Denizli, nar her defasında küçük bir sonsuzluk gibi görünür bana doğru olacaktı. Sınavımız bitmiştir. Hepinize başarılar diliyorum.